Merhabalar seyim Bekkat TV izleyicileri. Bugün Beşiktaş Kasım Paşa öncesi Süper e, Stadyumun önündeyiz ve futbolcularımızla seremonide birlikte sahaya çıkacak olan Bekkat çocuklarımızla birlikteyiz. Merhabalar. Merhaba. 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 Sence bugün maç kaç kaç biter? Benim tahminim e, 5-0 olsun bizim olsun. <laughs> Peki stada kiminle birlikte çıkmak istersin? Semih Kılıçsoy, Necip Uysal olsaydı Necip Uysal'la çıkmayı çok isterdim. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Sence bugün maç kaç kaç biter? 5-0. 5-0. Herkesten de 5-0 duyuyoruz bu arada. 5-0 mı bitsin? Mi? Evet. Peki sence sahaya kiminle çıkacaksın? Ben Sa sahaya İlmabüle ile çıkmak istiyorum. İlmabüle ile. Peki çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Görüşürüz. Sence bugün maç kaç kaç biter? 2-1. 2-1. Oo, Golleri kimler atar? Immobile, Rafa. Peki, bugün hangi futbolcumuzla birlikte sahaya çıkmak istersin? Rafa. Rafa Silva. Evet. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Sence bugün maç kaç kaç biter? 5-0 atarız diye düşünüyorum. 5-0, peki golleri kimler atar? Immobile, Rafa Silva, işte Sebi Kılıçdaroğlu, Gerson Fernandes. İnşallah 5-0 biter. Peki, bugün sahaya kiminle çıkmak istersin? Immobile. Immobile. Peki, çok teşekkür ederiz. Sence bugün maç kaç kaç biter? Ee, i̇nşallah Galatasaray'ı döndürdükleri gibi yapmazlar ama bence 2-1 ya da 3-1 biz alırız diyorum. Peki sence golleri kimler atar? Cesson atar, Immobile atar, bir de... Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Rafa Silva, Rafa Peki bugün sahaya kiminle çıkmak istersin? Cesson'u ee, çok istiyorum. Başka Immobile, Mert, yani Türk bir oyuncuyla çıksa da sevinirim. En çok ama Cesson'u istiyorum. Sen bayağı ama iyi biliyorsun Beşiktaş'ı. Tebrik ederim seni çak. çak. Teşekkürler. Sence bugün maç kaç kaç biter? 5-0 biter bence. 5-0 diyorsun. Hadi inşallah 5-0 biter. Peki bugün sahaya kiminle çıkmak istersin? Ya babam çok istiyor. Immobile ile ya da Rafa Silva ile çıkmak. Bence Immobile ile çıkacaksın. Çak bakalım. Sence maç bugün kaç kaç biter? Bence 3-1 biter. 3-1. Golleri kimler atar? Rafa Silva, Immobile ve Getson. Oo, i̇nşallah. Bu arada benim de tahminlerim o yönde biliyor musun? Peki maça kimle çıkmak istersin? İmmobile ile çıkmak istiyorum. İmmobile. Peki çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Emekler Şan zincirine halka olmaya geldi Emekle umutla besteler verdi Aşkı satır satır yazmaya geldi Belgi kat kanatlanmış dinlemesen gel Yolu beşik taş olmuş asil ruh yeter Be İlklerin hep öncüsü bir dernekten ötesi Beşiktaş'ın kalesi Begikat Dün bugün yarınlarda çocukların yanında Atatürk'ün yolunda Begikat İlklerin hep öncüsü bir dernekten ötesi Beşiktaş'ın kalesi Begikat Dün bugün yarınlarda çocukların yanında Atatürk'ün yolunda Begikat Layla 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 lay layla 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 yolu beşik taş olmuş asi ruh yeter Begi kat, begi kat, begi hep öncüsü bir dernekten ötesi Beşiktaş'ın kalesi Begikat